Merhabalar, içeriğime hoş geldiniz. Bugün yine özel bir lezzetle karşınızda olmak isterdim. Fakat e, şu anda çiğ köfte Doritos trend yaptığı için e, olmazsa olmaz tabii. Pusula Çağlayan olarak biz de bu işe bir el atalım dedik. Bu Doritoslu çiğ köftenin lezzetinin ne olduğunu birlikte görmüş olalım. E, biliyorsunuz daha önce tarifini verdiğim ev yapımı çiğ köfte içeriğim var. Bu içeriğimizde görüp de e, ona göre bir evinizde çiğ köfte yapabilirsiniz şöyle. Bunu denemek için veya hazır çiğ köfte alabilirsiniz. Şöyle Doritos barbekü soslu, bir de bu Doritos taco. İki ayrı Doritos'tan bugün bir deneme yapalım istedim. Bunun için birazcık böyle salatalık, şöyle biraz marul, e, birazcık da böyle Gurme Bey'den doğal nar ekşisi kullanacağım ben. Şöyle yavaş yavaş eldivenimizi giyelim. Bu Doritoslu çiğ köfte lezzetimiz için lavaşımız var. Şöyle elimizden geldiği kadar bu lezzeti yapmaya çalışalım. Kameramızı şöyle biraz eğelim bu işlemimiz için. Güzel böyle kameramızın açısı. Burada takipçilerimizin göreceği şekilde. Ee, şöyle yine çiğ köftemizin biraz şöyle yağını, lezzetini kabartmış olalım. Evet, çiğ köftemiz gördüğünüz gibi hazır. Şöyle buradan bir tutam alıyoruz. Çiğ köftecilerde olduğu gibi biz de böyle lavaşımızın içerisine çiğ köftemizi güzelce yayalım. Çiğ köfte bu şekilde yapmayı yine değerli dostum Mehmet Özkorkmaz var. Her gün çiğ köfte yapıyor. Ona buradan selamlarımı söylüyorum. Değerli kardeşimin izleyerek elde ettiğim şeye göre ben de bu çiğ köfteyi hazırlamış olayım. Şöyle lavaşımızın üzerine çiğ köftemizi yerleştirdikten sonra şu önce Doritos Taco'dan şöyle altlarını Çinlilerin yaptığı gibi kavurtturalım şöyle. Tabii ellerimiz yağlandı. Şöyle makastan bir ufak yardım alayım. Çinliler gibi açalım derken, şov yapalım derken şey yaptık. Neyse. Gördüğünüz gibi başardık. Şimdi bu marulumuzdan şöyle hafiften önce bir içine biraz koyalım. Şöyle salatalığımızdan yerleştirelim içine.
Sonrasında takolarımızı koyalım. Evet, şöyle Doritoslarımızı da yerleştirdik. Şimdi şu doğal nar, nar ekşisinden de şöyle üzerine gezdirelim. Biliyorsunuz bu işin en güzel şeyi bu nar ekşisi lezzeti. Tabii doğal olursa daha bir lezzetli oluyor bu. Şöyle yine Mehmet kardeşimden gördüğüm gibi sarmayı da başarabilirsek. Evet. Şöyle böyle dürümümüz hazır. Bunu ısırıp yiyebilecek duruma geldik. Şöyle hazırladığımızı yine tabağımıza koyalım. Bir lavaşı da açalım şimdi. Doritos takolu yaptık. Bir tane de şimdi bergamot soslu yapalım. Şey bergamot diyorum, bar, barbekü soslu yapalım. Pardon. Ağzımız aromatik şeylere karışa karışa. Yine bunu da böyle lavaşımıza yaydıralım güzelce. Yine böyle marulumuzu hafiften şey yapalım. Turşumuzdan yine atalım. Ben biraz da çılgınlık olsun diye böyle domates, domatesli çiğ köfte hiç denediniz mi bilmiyorum ama ben lezzetini çok beğeniyorum. İnanılmaz oluyor. Mehmet kardeşim bazen çiğ köfte yaparken domates doğrayıp kendimize de yapıyoruz böyle. Lezzeti bomba. Yine şöyle Çinli kardeşlerimizin yaptığı tarzda şöyle köşelerini yine dolduralım, ezelim böyle. Yine böyle bir Çin usulü açılış yapalım. Elimiz yağlandığı için şöyle yine kestirelim buradan. Şöyle. Evet. Barbekülü Hı-hı. Barbekülü Doritos da çok güzelmiş.
Evet. Vallahi bu tam şölen oldu. Bu tam şölen oldu. Yani bunları hazırlarken ağzımın suyu aktı resmen yani. Evet. Yani insan yaparken eli alışıyor derler ya, gerçekten elim alıştı yani bir anda, ne bileyim. Ben de anlamadım bu işi yani. Yaptığınız iş, yaptığınız işi severek yaptığınızda yani keyif almamanız için bir neden yok. Gerçekten yaptığınız işi sevmelisiniz. En güzel şey severek yapmak. Yani şunu bile yaparken keyif alıyorum ben. İnsan değişik değişik meziyetler kazanıyor. Bu sefer şey yapalım. Hem barbekülü koyalım hem takolu koyalım. Karıştıralım biraz lezzeti. Yani daha böyle bir çılgınlaştıralım. Ben biraz damak aşkı ve aromatik lezzet savaşını biliyorsunuz seviyorum. O yüzden böyle biraz daha çılgınlaştıralım dedim yani. Yani bunun yanına bir de herhalde ayran çok güzel gider diye düşünüyorum. Vallahi dayanamayacağım. Şöyle bunun tadına bir birlikte bakalım. Azıcık kameramızı düzeltelim. Beraber bir lezzetine bakalım. Hem bir fikrimi söylemiş olayım. Ben de ilk defa yiyorum. Yani bu trendten uzak kalamadım. Hmm. Nar ekşisiz olmuyor. Vallahi çılgın lezzetmiş değerli takipçiler. Vardır bir hikmeti derler ya işte. Arada bir denemek lazım. Oğlum gel sen de şuradan bir lezzetin tadına bak. Vallahi bu çok çılgın olmuş.
Bakalım.
Ara sıra trendlere kulak vermek lazım. Bence şu domatesliyi bir denesen.
Bunu mu deneyeyim?
Evet, hiç yemedin ya.
Hı, tamam.
Şöyle gel. Hı, şuraya otur.
Bakalım.
Domatesliyi de sen dene de değerli takipçilerimize hem fikrini söyle. Hı. Baba oğul bir yiyelim bakalım.
Bence domatesi de gayet güzel.
Çok güzel değil mi? Bence de.
Hı hı.
İnanılmaz bir lezzet oldu. Yani bırakamadım ben de yani. Valla kusuruma bakmayın değerli takipçiler. Bugün de beraber
Şöyle bırakalım.
sen devam et. Doritoslu, takolu, böyle çiğ köfte uyumuna baktık. Hala size anlatırken ağzım yemeğe devam etmek istiyorum. Yani o kadar lezzetli oluyor ki. Pusula Çağlayan kanalında biz de biliyorsunuz trendlerle her zaman varız. Meydan okumalara varız. Dolayısıyla böyle lezzeti de birlikte denemiş olduk sizlerin huzurunda. Umarım içeriğimizi beğenirsiniz. Beğeni like atmayı unutmayın. Kanalımızı desteklemeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayan takipçilerimiz abone olsun. Yeni içeriklerde, lezzetlerde buluşmak dileğiyle. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.